Gittik zaten.
Aferin o zaman. Çok güzel.
Niye gelmedin oğlum? Silo, Silo bile geldi.
Niye geleyim oğlum? Ben biliyorsun. Ben, ben silocuyum. Silo nereye gelecek anasını satayım? Çocuk hastalıktan geberiyor zaten.
Kur'an Allah çarpsın geldi oğlum.
İrfan diyor ki beni diyor aramadılar diyor. Saat diyor onda aradılar da beni diyor.
Aramayacağım tabii, niye arayacağım onu?
Saat onda aradılar beni.
Bence kimse inmedi buralara da. Rozhok'tan.
Allah bilmiyorum yine ne oldu mu? İnan olsa ses gelirdi.
Ben görmedim hiç.
Bizim elemanlar daha Toki'de mi?
Boşver ya. İki kişi devam.
Bot var Murat orada. Okulun önünde.
Bir tane daha var orada da.
Aynen. Şurada bak.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sağa doğru koşuyor bak. Onu lootlayacak.
Dur. Ağaçtan gözükmüyor. Ulan tam üstüne red zone düştü adamı vuracak ya. Gel şurada araba var, uzayalım direkt ya.
Aa, e- evin içinde adam var, evin içinde.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Alt katında. Çatıya çıktı.
Normal bunların oraya. Bot değil bu.
Hmm, biliyorum. Arkadaşlar nerede bunun?
Hmm. Bak atladı herif galiba, yok atlayalım.
Öldürme de bir arkadaşları gelsin ya.
Yok öldürmedim ya, canını azalttım da.
Öldürüm.
Gerçi öldü direkt. Headshot atmışım. Neyse mermi lazım bana. Şuradan mermi toplayalım.
Ben tepedeyim, gelen falan olursa söyleyeyim.
Tam problem yok ya.
Demedim oğlum.
Kanka adam koşuyor Nuri.
Tamam.
Bot mu o? Değil galiba. Şimdi rank kasılmaya başlandı ya, buralar boş geziyor artık.
Aa, adamları var bak, M yirmi dört atıyor ileride.
Hmm, oo yakın.
Aa üstte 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 hemen hep.
Oo Nuri bir geri oyna.
Geri çıkalım.
Bir geri oyna, bir geri oyna.
Aa şurada var Murat.
Kanka çok iyiydi be.
Gel. Gel bana gel gel. Gel bana gel.
<clears throat> Geliyorum. Canı bayağı az da. Burada iki grup var sanırım, birbiriyle kapışıyor.
Onun az da birkaç kişi var aynen. Aynen aynen aynen. Birkaç takım var. Biri de şuradan denedi. Arka yemek istemiyorum ona basarken o yüzden. Şu lava. Çok da karardı hava, bir şeyi kullanabilsek. Gece görüşü. Şu gece görüşü kullanmam lazım. Göremiyorum lan hiçbir şey şu an. Hadi. Hadi be, bir açılmadı. Sonunda. Nuri önümde, sağda hemen. Bu iki kişiler Nuri. İki ses aldım.
Tamam.
Bak biri şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Biri de şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Önümde hemen. Gel. Nuri üçler. Tamam.
Biri de benim önümde.
O bot galiba, bunlar direkt bitti.
Öldü. Bu tekmiş bilmiyorum. Hı. Burada fişek mi var lan? Bu evlerde Murat.
Ne var?
Şey gibi parlıyordu sanki orada.
Fişek mi?
Aynen aynen bak fişek atmışlar.
Fişek değil de araba yandı.
Evde fişek var.
Yok yok, araba yanmış.
Araba mı yanmış?
Araba yanmış. Ama adam orada, adam orada. İki baygın. Ses alamadım başka şu an.
O adam mı diğeri lan? Aha burada lan.
Çok, çok güzelsin. Ulan be.
Buradaymış güzel.
Ona da vurmuşum anasını satayım da bitirmemişim.
Şunu patlatayım da.
Buggy geldi. Ha, bizim çocuk.
Bizimki.
Araba geldi, bu bizden değil.
Araba geliyor lan Murat.
Hmm, şurada arkasında durdu.
Dört kişi Murat.
Biri baygın.
Önümde iki kişi var.
Hmm. Hop. Ay. Arkadan biri deniyor kanka. Üç kişi vurdum burada. Bak şurada adam.
Güzel.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Göremedim kanka.
Şurada bir yerdeydi. Oradan deniyordu az önce de. Bunların arkadaşı bak orada. Şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Headshot yedi.
Headshot yedi la. Benden de, benden de yedi oğlum o.
Ben headshot attım.
Nasıl ölmedi? Ben de vurdum ama o birlikte.
Bilmiyorum da ben yüzde yüz headshot attım kanka. Seninki büyük ihtimalle kırmızı yandı çünkü.
Bakta, bakta mı kaldı anasını satayım? Çünkü tam kafasına vurdum adamın da.
Herhalde. Bilmiyorum.
O muydu?
Aynen aynen.
Güzel.
Kanka sen arabayı alıp gelsene. Kulaklığa bakıyordun.
Çünkü alan dışı da.
Aa, ses var burada.
Aha.
Gel gel. Kanka araba patlamış orada da. Ha, önümüzde Toros gidiyor bak.
Burada duralım istersen. Nerede?
Nur headshot body shot'ı var.
Abi yetişemedim sana ya. Biraz geri kaldım.
Şuraya durdular.
Oynayacak onlara.
Dört kişiler haberiniz.
İndim orada onlar.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Arkasındalar ve de işte sağında solunda.
Arkasına geçti.
Kanka bassak.
Yok ya. Basma. Arabaya bindiler kanka.
Oğlum vurduğumu düşürüyorum Nuri. Bas bas gel.
Vurduğumuz.
Üç kişi baygın orada.
Tamam basıyorum.
Arkasında hepsi ara şey. Arabanın arkasına geçti. Öldüler galiba. Üf, dört kişi öldü bombaya galiba. Nuri dördü de bombaya öldü.
<laughs> Oğlum baygındı zaten adamlar ya.
<laughs> Baygın da kaldırmıştır onları.
İkisi yerde sürünüyordu bilmiyorum, ben onları gördüm.
<laughs> Ulan ne adam bunlar ya. on dokuz oldu. <clears throat> Kankam geç lootla şuraları. O buradalar ha.
Nerededir zaten. Aa buggy var bak.
Ses almadım ama. Burada burada.
Hop evde. İçinde. O şerefsiz.
Can basayım kanka, hemen alacağım seni.
Nereye basayım? Oğlum ölüyorum ölüyorum. Tut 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 ölüyorum.
Lan lan lan.
Alo tut.
O- Oğlum yerde de mi vurdu o kadar? <laughs> Canın full sanıyorum yeminle.
Yerde de vurdu abi.
Vay şerefsiz ha.
Ne full arası zaten geberiyor. Adam direkt bitirmeye oynuyor.
Vallahi bana da bayağı vurdu oğlum adam. Ben sandım ki sana o kadar vuramamıştır falan sandım ya.
Lavuk sağlam vurdu ya. Kask, yelek hepsini parçalamış anasını satayım. Kaç bin mermi vurdun anasını satayım.
Ya, bayağı vurmuş herif.
Allah'ın şomarları.
Şimdi
Daha son iki K'la geziyor. <laughs> Tövbe yarabbim. Adamda da son iki K var.
var ama neler yok.
<laughs> Vallahi ben telefondan çok göremiyorum ya. Vücut gözüküyor her şey.
Bu saatten sonra şuradan arka yemeyiz diye düşünüyorum ya. Kanka evdeler.
Evde ses mi var? Aynen. Neresinde onlar?
Şurada şurada.
Evin içinde mi?
Adamın silahını gördüm yeminle var ya duvardan. Dışarı atladı biri.
Kırmızı evde mi onlar?
Aynen biri dışarı atladı ama. İki baygın.
Birisi bana başka bir yerden vurdu ama nereden vurdu bilmiyorum.
Orada orada. Yok yok orada hepsi hepsi. Sola geçtiler.
Ya bombalar da girmiyor ki anasını satayım telefonda, elim titriyor.
Af. İki baygın varken bassak iyiydi aslında. Onlar mı atıyor?
Aynen.
Oo oo hayır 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 hayır.
Geliyorum. Tam bas dışarı çık.
Kanka cam basıyor.
Can basıyor.
Nuri cam basmam lazım.
Nuri can.
Oyalasana. Arkanıza atlamış.
Bir arkada mı?
Ay bir can bastırmadı herifler be.
Orospu çocuğu ne oldu?
Ay cam.
Ne oldu?
Yok yok.
Ben şimdi düştün. Ben seni kaldıracağım mı?
Yok yok, sövme sövme. Sövme sövme.
İt.
Yok yok sövme sövme.
<clears throat> Yardım et oğlum, adam o kadar olmasa ölürdük orada. Kafa karıştırdı be. Sonradan girince.
Evet zinalar.
<clears throat> İki kişi kaldı. Şu al alana bir geçelim kanka.
Oğlum bunlar da uzakta değildir ya. Bu yakında bir yerde bunlar da.
Bir geçelim kanka.
Kanka alana geçelim, bir dakika var. Ya onlar zaten büyük ihtimal tarlanın birinde yatıyor. Yakın oynayalım da.
Şöyle bir enerji içeyim de.
Abi çok kötü burası. Şu traktörü almamız lazım Nuri.
Kanka onlar büyük ihtimal nerede biliyor musun? Bu solda bir yerde.
Yatıyor yatıyor yerde, traktör almamız lazım. Gel şurası tam orta güzel, hem de coverlı. Tamam aldım ben. Şimdi
Ben şöyle bir soldan geçeyim bakayım da. Beni vururlarsa en azından yer görmüş olursun.
geç geç. Düşürme de kendini.
Bakalım. Ya da tam karşında bir yerdeler.
Ha gördüm ya sanki.
Burada yoksa.
Şurada gibi sanki.
Nerede?
Enemies ahead.
Tam emin değilim ama.
Tam emin değilim.
Aa burada da biri var.
Nerede o işaret et bakayım bana.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Arkadaşı da orada kaya kayada kayada.
Kayada, diğeri de kayada.
Kan neyse güzel. <clears throat> Ulan yirmi beş kill yapacaktım.